Ne çabuk geldiniz oğlum.
Tabloyu da geri yolladığına göre artık hayatında benden bir iz kalsın istemiyorsun. Hiç mi tanımadın beni Şehrazat? Aşağılık bir kadının iftiralarına inanmana neden olacak kadar yabancı mıyım ben sana?
Ben ne yaşadığımı çok iyi biliyorum Onur. Parasını verip o aşağıladığın kadınlar listesinde bir çentikten ibaret olduğumu biliyorum artık. Ama bunu hatırlayarak yaşayamam. Bu yüzden yalvarıyorum sana. Çık hayatımdan. Tamamen. Dönmemek üzere.
Ben o siyah geceyi seni sınamak için yaşadığımızı gizlemedim senden. Çünkü ben bir tek sana değer vermiştim. Senin hayır dediğin o ilk anda işte bu dedim, bu. Aradığım kadın bu. Ama olayların bu noktaya geleceğini ben de bilemezdim ki.
Onur, yeter. Bu utancı tekrar tekrar yaşatma bana.
Bu benim utancım Şehrazat. Benim utancım, benim acım. Bunu sen de biliyorsun. Ama iğrenç bir iftiraya inanmayı tercih ediyorsun.
Yeter. Git artık.
Gidiyorum tamam. Ama üzerimdeki bu lekeyi temizleyip tekrar geri geleceğim. Tertemiz bir yüzle senin karşına çıkacağım. Hoşça kal.